Öyle çok uykum var ki, uykusuz gecem sen. Acıların derya deniz olduğu, mahşeri kalabalık yüreğim sen. Seni sevsem kıyamet, sevmesem incinir yüreğim. Bir uçurumdan öte sol yanım, bir durak ilerim sen, bir yanım sen. Sevsem ölüm gibi, gitsem öldüm gibi. Fikrimin en derin düşüncesi, zamanı durdurup alıp koyasım var seni kalbime. Adını satırlarda köprü yapıp, ebruli düşlerde yolculuk yapasım var gözlerine. Sevsem öldüm gibi, gitsem öldüm gibi. Bir yanım sen, bir durak ilerim sen. Tabir olmayan bir rüya gibi, düşlerimden gitmeyen sen. Satırlara düşen acı bir matem, kalemin yazdığı kadar varsın bende. Varlığına sarılmak ölüm, yokluğunda yaşamak ölüm. Kalem ve kağıdın gözyaşı, solum sen, sağım sen. İçimdeki çocuğun küskün bakışı, masum bir sevdanın tertemiz türküsü, sazım da sen, türküm de sen. Sevsem ölüm gibi, gitsem ölürüm gibi. Bir yanım sen, bir durak, bir durak ilerim, yine sen. Sen, sen, sen.